Bir kere ben hem alimlerimizin hem basın mensuplarımızın da bu konuda biraz uyanık olmasını istiyorum. İsrail böyle kafalarımızın içine girmiş, virüs olarak girmiş. İsrail'in elinde atom bombası oluyor, hakkıdır. Müslümanların kendi elinde bir tane işe yaramaz füzesi olunca da teröristtir. Eğer devletler hukuku denilen bir şey varsa, uluslararası alanda devletler eşitse, bu konuda da Filistin devletinin her türlü ticaret yapma, her türlü üretim yapma, silahından da, fabrikasından da, başka alanında hakkı vardır. İslam dünyası da bu konuya artık uyanık olmalıdır. Bu savaş duracak. İsrail kaybetti bugün. Yine kaybetti. Ama İsrail periyodik olarak saldırıp insan öldürmeye devam edecek, silahlarını denemeye devam edecek. Ben şimdi İslam dünyasına sesleniyorum. Çıkıp konuşmak çok güzel. Ama bu savaş durduktan sonra bağımsız Filistin devletiyle birbirinizi koruma anlaşması, ikili anlaşma yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Bundan sonra ona bakacağız.